Bankalar çok iyi yükseliyor. Yapı Kredi çok iyi gidiyor, yükseliyor. Yapının yükselmesi de tabii ki Koç Holding'i de pozitif etkiliyor şu anda.
Hocam bir de şimdi geçen hafta da sormuştum zaten.
Evet.
Ondan önceki hafta da var ve çok da seviliyor bu tarz sorular. Daha böyle hayatın içinden bir soru sormak istiyorum size. Tuncay Turşucu günün kaç saatinde işte hisselerle, yatırımla ilgileniyor? Bunu merak ediyoruz. Yani kendinize ayırdığınız bir özel zaman oluyor mu? Yoksa yirmi dört saat hisse odaklı mıyız? <laughs>
Yok, tabii ki ben kendime zaman ayıran da bir insanım. Aileme de zaman ayıran bir insanım. Öyle hani yirmi dört saat falan gibi bir şey yok. Ama az uyuyan bir insanım. Hani belki de beni görüyorlar tabii şimdi şeyde, sosyal medyada gecenin iki buçuğunda şirket analizi yazmışım. Mesela yollamışım falan. Ne zaman hocam diyorlar sen hiç uyumaz mısın diyorlar falan. Haklılar tabii. Az uyuyorum ama hani bunun da sonucu olarak tabii ki kendime zaman ayırıyorum. Yani okumalar yapıyorum. Yani normal kitap okurum. Film mesela çok severim. İzlerim. Buralara vakitler ayırırım. Aileme zaman ayırırım. Hafta sonu çıkarız, bir yerlere gideriz, hava alırız, bir şeyler yaparız. Bunların ama haricinde de genellikle hakikaten hep ben yani borsayla hep şeyimdir, hep ilgiliyimdir yani.
Ama bir yandan sizin işiniz de bu aslında.
Bu benim işim. Ben bunu çok çok seviyorum. Çok sevdiğim bir iş yapıyorum. Meslek hayatım aşağı yukarı otuz yıla yakındır oldu. otuz yıldır hiçbir zaman ben bunu bir iş gibi de görmedim. Hep bu benim için bir hobi gibi oldu. O nedenle hani herhalde işin sırrı da bu oldu yani.
Tabii başarıya götüren de budur muhtemelen.
Evet.
Şeyi de merak ediyorum ama şimdi bizi izleyen herkes tabii bunu iş olarak yapmıyor. Dolayısıyla hani onların ne kadar zaman harcaması gerekir sizce günlük?
Yani.
Optimali nedir yani? Bir saat mi, iki saat mi?
Ya şimdi yatırım yapmak isteyen bir insanın iki tane seçeneği var bence benim gördüğüm. Birincisi ya ben işte sizin gibi olacağım diyenler var mesela. Bana öyle yazıyorlar. Hani sizin gibi inceleyeceğim, okuyacağım, analiz yapmasını öğreneceğim, şirketlere hedef fiyat.
O fazla mesai gerektiriyor.
Yani şimdi öyle bir yola gireceksen o öyle günde bir saatlerle falan olmuyor.
Olmaz.
Yani orada bayağı bir zamanını vermen lazım. Ki bir de bu iş biraz daha hani bir kitap okudun hemen öğrendin ne değil.
Değil.
Bu iş okuduklarını hazmetmek, yıllara sair bir şekilde onu uygulamak, uygulayarak ve yaşamakla da ilgili bir şey.
Tabii.
O yüzden hani o iş uzun ama bir hani yatırımcısın ve ben hani normal bir yatırım yapmak istiyorum diyorsan bence günde bir saatlik bir okuma, o da şey hani analiz de değil. Yani şirketinle ilgili nasıl bir kapta bir haber var mı? İşte üç ayda bir faaliyet raporu geliyor. Onları bir aç, oku, bir gör. Ya da bunlarla ilgilenmek istemiyorsan da git bir tane yatırım fonu al. Yani yatırım fonu bence güzel bir yatırım. Orada da mesela